Ama korum. Aa kız kar mı? Yok, kar yağmamış. Ağaçtan düşüyor. <laughs> Hani Zafer abim kaldı yolda tabii çıkmay. Bizim aslanı görüyor musunuz? Aslan aslan nasıl gidiyor yayla var ya, bu tut tut sen değil la. Bizim araba. E bu buradan çıkmay. Biz bir arabaya sığmayız. Ne çoruyacak? Ya harman gaya. Kız ne kadar güzel oldu. İşte herkesin aş yüzü yok be arkadaşlar. <laughs> Ben de teknik ekip aracı değerlendir. Uy kayıp ananın uşağın babası.
Zafer amca sanki sana bir şey dedi.
Aha Ebi Kavurcuk da burada.
Buradayım da abi.
Ay düşüyorum. Evet, teknik ekip aracımızı değerlendiriyor şu anda. <laughs> Zincir çalışmamız devam ediyor sayın seyirciler. Evet.
Gene öyle derler. Başka şey yok orada.
Zincirlikleri yavaşça kaydırılıyor.
Bir dakika dur.
Bir dakika demiyor.
Bir dakika dur.
Eriyon bir eldiven verseydi gelir.
Yok yok yok. Dur.
Yaptık.
Yaptık baba.
Başarılı, aferin size.
Evet.
Devam et, kay geri.
Aha, güzel.
Tamam tamam. Kay geri. Tamam.
Bağırıyla Sema diye beni arayla. Değiller. Az önce biz buradaki yolda zincir taktık. Ha böyle badana jet durdu araba sonra taktık zinciri vıdıt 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 ha böyle geldik. Ben sonra ha o yangi görünmeyen dağın arkasında bir yer var. Oradan böyle yürüdüm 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 geldim ha buraya. Görüyor musunuz güzelliği? Görüyor musunuz güzelliği? Ama bizi daha git. Tamam ben size gideyim de şimdi siz yayla adamı mısınız? Ya ömrümde deniz seviyesine o kadar çıkmamış uşaklar kızlar. Haydi agit bizi yaylaya. Haydi bizi yaylaya git. Biz de yayla görmek istiyoruz. E yolda kalırsam zincir takmayı bilmeyen uşaklar kızlar ben nasıl çıkacağım yaylaya? Yaylaya yayla adamı lazım. Ben burada gezi tur rehberi değilim. Ben yaylacıyım. Yaylam var. Çıkarım gelirim. Evime gidip gelirim. Milleti gezdirme alemim yok yani. Gezdi bizi, gezdi bizi. Karı gördü mü araba nasıl çıkacak diye düşünmüyor da fotoğraf nasıl çekeceğim diye düşünüyor. Böyle adama nasıl gideceğim yaylaya? Aha bulundum. La buldunuz beni ula. Yakalandım. 5 dakikalık sessizliğim vardı, o da gitti.
Ha bu ne geldi lan? Oo, kurt sürüsü arkadaşlar. La çekilmiyor.
Senin portlak gelmeye ki. O zaman sen beni çek.
Dur. Kötü basmadı. Kişisel durmayın. Gelir baharlar yazlar oy ben yaşarım kışları. Gelir baharlar yazlar oy ben yaşarım kışları. Ay bitirdi beni bu hayat inişi yokuşlar. Buradan kadın gelecek. Yavaş çamur olmadan. Kadına gidiyorum.
Ha, yedikçe al işte bunu.
Burada bayağı bir arabalık olduk. Tamam, devam et.
Oğlum bir akıllı uşağımız var onda.
La o.
Gayet.
Oğlum.
Oğlum yarıda Abdullah var. Abdullah ezme o Abdullah ezme.
Yusuf var, Yusuf.
Oğlum kim lan?
Oğlum.
Abi elçi bu neli? Abi elçi bu. Ver bana diyordu böyle.
Ya akıla ya. Oğlum siz de
Bilmediğim bir şey var. Evde bulaşık yuyunca duruyor, haberin var mı?
Abdullah ses çıkmay.
yarım akıllı olsun yarım.
Eyvah eyvah. Magarina.
Çokun, çök. Hadi. Hazır mısın?
Bir. Bir.
1, 2, 3. Ay. Saray mı? Saray.
Emel. Haydi yürüyelim.
İdin ula, ha kuvvet, ha kuvvet. Hadi sıra bizim günde. Bu zincir taksak mı? Sıkma.
Evet, bir de kapı arabayla verecek.
Nereye gidiyorsunuz?
Aa, Karol.
Türlü türlü dertlerinde izleri var yüzünde. Türlü türlü dertlerinde
İsterdim.
Nereye ineceğim duman sarılacağım. Nereye ineceğim de duman sarılacağım. Ettim kendi kendime kime darılacağım.
Bu araya oturacağız ha.
Ettim kendi.